Saul Cavallari ve Tyrone Spong'a karşı puanla maç kaybetmişti.
Filip Verlinden uzun süre biliyorsun 95 kilo mücadele ediyordu.
Evet, şimdi 85'e düştü.
85 kilo indi. Fiziği de gayet düzgün olmuş. Yani aslında Filip Verlinden teknik bir sporcu. Baktığınız zaman sürekli mücadele eden, her türlü tekniği yapabilen bir sporcu. Ama burada tabii Adesanya'yı ilk defa ben takip ediyorum. Enteresan bir maç olacağını düşünüyorum.
Umarız seyir zevki çok yüksek olur.
National champion. His record impressive. 31 wins with just one loss. 14 of those wins by knockout. He makes his glory debut.
1.90 boyunda ama uzanma mesafesi 2 metre.
1.90 meters. He weighed 186.5 pounds, 84.6 kilos.
Kolları gerçekten çok uzun.
Fighting tonight for New Zealand, ladies and gentlemen, Israel is Adesanya.
Son derece keyif verici bir mücadele olacak, bu kesin. Çünkü Filip Verlinden'in 95 kilodan 85'e düşmesi onun çok daha iyi bir performans sergilemesine sebep olacak.
16 career knockouts at 6 feet 2.5 inches, 1.89 meters. He weighed in at 186.7 pounds.
16 knockout'u var şu ana kadar.
7 kilos. Fighting tonight out of Belgium. Introducing Philippe the Belgian Bull Verlinden.
91 kiloda IFMA dünya şampiyonu olmuştu 2010 yılında sevgili izleyiciler. Cor Hemmers ve Nicky Hemmers onu antrene etti. Tabii Cor Hemmers artık bıraktı. Oğlu Nicky onun antrenörlüğünü üstleniyor. Gökhan Saki'yi de çalıştırmak istedi ama Gökhan Saki istememişti Nicky Hemmers'in antrenörlüğünü. O yüzden de Mike Pasania'ya geçti. O şekilde devam ettiriyor kariyerini Gökhan Saki. Mücadele için tüm hazırlıklar tamamlandı. Kameramanların da dışarıya çıkması beklendi. Fight dedi ve mücadele başladı. Sol direklerle gidiyor üzerine. İkisi de düz guard başladılar mücadeleye. Sol direk midesine çok sert bir high kick denemesi. İsrail Adesanya. Yeni Zelandalı. Belçikalı Filip Verlinden. Bu arada meslektaşlarımız altta yazıyor. Mauro Ronaldo, Luke Lopez. Bütün dünyaya İngilizce konuşan ülkelere tek bir spiker yayın yapıyor. Onu belirtelim. Sol direk çok sert. Ardından low kickler çok sert geliyor. Bir low kick denemesi daha. Bir sol direk. Çok kuvvetli yumruklar gelmeye başladı. Tekmeler çok sert. Bir diz darbesi, ardından bir sağ direk gösteriyor. Yavaş yavaş karşılaşmada tempo artıyor. Sol direk, bir high kick.
Bir high kick daha. Dedim ya, Tyrone Spong, Saul Cavallari gibi isimlere ancak puanla kaybetti Filip Verlinden. Ama o siklette pek şansı yok. O yüzden kendisini 85 kiloda deniyor. Bakın yumruk sesleri kulaklarımıza kadar geliyor.
Şimdi Bilgehan, Filip Verlinden'in en büyük özelliği özellikle sağa sola çıkarak 45 derecede çok düzgün low kickler vurur. Bakın her tekniğinden sonra mutlaka bir low kick tekniği adapte edebiliyor. Ama tabii ki buradaki Adesanya'nın da uzanma mesafesi ve fiziksel yapısı da bakalım
Ama Filip Verlinden baskı kurmaya başladı. Orada yatıracak pozisyona soktu rakibi.
Tabii Filip Verlinden uzun süre 95 kilo ve üstü dövüştüğü için bir anda aslında 85 kilo düşüp aslında şu anda çok ağır. Baktığınız zaman fiziksel olarak ağırlığı var. Bakın.
High kick, tokat gibi. Front kick geldi. Low kick. Front kick ayağıyla çeneye doğru yapılan vuruşlar. Ayak ucuyla. Low kick'le bacaklara yapılan vuruşlar.
Genelde low kickler dairesel bacaklara vurulanlar, front kickler düz yapılan vuruşlardır. Ama bakın Adesanya'nın en büyük ayaklarını çok güzel değiştiriyor. Yani çok distanslı ve hareketli bir spor.
Ters garda döndü.
Evet.
Düz gard başlamışlardı.
Glory son dönemlerde özellikle 85 kilogramda çok enteresan sporcular keşfetmeye başladı.
Bir high kick deniyor. Low kick, sonra sol kroşe. Yumruklarıyla gitti rakibin üzerine. Filip Verlinden Belçikalı. Yeni Zelandalı uzaktan geliyor. Tabii yol yorgunluğu ne kadar vardır bunu bilemeyiz. Sağ sol direkler. Jet lag olma durumu nedir?
Tabii Özellikle kıtalar arası uçanlar daha erken geliyor. Hemen hemen 5-6 gün önce gelip adapte oluyorlar.
Sol direk, sağ kroşe. Ama burada İsrail Adesanya
Nog eentje, nog eentje. Op de been.
Çok ciddi darbeler alıyor ve bakın bir tane daha.
Bilge,
Zil sesi yerine tokat sesi duyduk.
Ama şunu söylemek gerekir. Bu özellikle bel iskivlerini boksta yapabilirsiniz ama kickboksta yumruktan kaçtığınız andan itibaren tekme mutlaka size bir şekilde adapte olabiliyor. Yani şimdi Glory kuralları şöyle. Daha efektif boks, daha az tutma ve sürekli kombinasyon zenginliği yapmanız lazım ve vuruşlarınızı net gardın içine değil, gardın üstüne değil, gardın içindeki temas edilecek bölgeleri olması lazım. Puanlama bu şekilde gidiyor.
Heyecan fırtınası devam ediyor. TV8 ekranlarında Glory İstanbul. Heyecanı
15 dedik, 15 dedik ve nihayet 12 Nisan'da başladı bu heyecan.
Middle kick geliyor.
Trekken aan die stoten en blijf gewoon een beetje druk houden, Philip.
Filip Verlinden bir sol direk yedi. Low kick. Sağ sol yumruklar, tekme darbesi ve bir back kick. Sol direk çeneye doğru.
Zoals vorige rondje, kom op.
Filip Verlinden çok sağlam. Geri vites kolay kolay yapmıyor. Bir tane sol high kick, yüksek tekme. Keyifli bir maç oluyor. Bu karşılaşmanın ardından yine çok büyük isimler var. Neredeyse çenesine isabet ettirecekti. Ben bir back kick'in çeneye vurduğunu çok az gördüm.
Şimdi teknik kapasitesi çok yüksek bir maç oluyor bence. Yani özellikle 85 kilogramda bu kadar çok mücadele, bu kadar çok hareket yapılması bence güzel.
Sağ direk geldi. Filip Verlinden yumruk ve tekme kombinasyonunu hiçbir zaman eksik etmedi şu ana kadar. Şimdi aynısını deniyor. Adesanya. Yeni Zelandalı. Middle kick. High kick boşa gitti. Orada beklemesi hata. Bir sol direk.
Adesanya özellikle çok puan alıyor ama Filip Verlinden çok net vurmaya çalışıyor. Yani knockout'a gitmeye çalışıyor.
Filip Verlinden oyun disiplininden şu ana kadar hiç kopmadı. Gerek savunması gerekse hücum yönü maçın başından beri artarak devam ediyor.
Adesanya'nın orada bir tekniği var. Gardını indirip sağ vurmaya çalışıyor. Yani işin tam hilelerine başvuruyor. Boksun en ince detayları.
Low kickler. Sağ direk gösterdi şimdi. Aparkat, sağ direk. Middle kick geliyor Belçikalı'dan. Ekranları başına yeni geçenler için belirtelim. Beyaz eldivenleriyle Belçikalı Filip Verlinden. Siyahi dövüşçü siyah eldivenleriyle o da Yeni Zelandalı. Push kick ayak tabanıyla. Şimdi bir sol kroşe tam çeneye, bir sol direk. Bakın Yeni Zelandalı adeta virtüöz gibi oynamaya başladı. Sol direk aldı. Ne kadar yumruk yerse yesin gözleri aynı açıklıkta. Sol kroşe, bir diz darbesi geliyor. Çok sert darbeler. Bir tane sol kroşe. Çok keyifli bir maç oluyor.
Bana gerçekten çok güzel bir maç.
Sol direk.
Yani yüksek teknik kapasiteye sahip bir maç şu anda.
Sıçrayarak jumping knee denedi, olmadı. Hem de double knee denedi. Bir high kick. Bunları fazla alırsa yatacak böyle giderse.
İşte
Ve sol direk.
kickboxta bu hataları yapmamak gerekiyor. Gardınızı indirirseniz bir tekmeyle maçı kaybedersiniz.
İkinci roundun son 10 saniyesi açıkçası benim hoşuma gitti Birol Topuz.
Yani özellikle Filip Verlinden'in aslında net vuruşları var ama Adesanya bence hakemleri puanını çalıyor. Çok teknik. Yani ayak değiştiriyor. Tüm görselliği ringe yansıtıyor bence.
Şöyle söyleyeyim, zaman zaman kum torbası gibi ama baktığınız zaman hani kum torbası nasıl tepki vermez rakibine, aynen öyle hiç tepki vermediği, ne kadar darbe alırsa alsın aynı yüz ifadesiyle rakibinin karşısında kaldı.
Ki sikleti gerçekten 85 kilogram. Filip Verlinden'in sikleti biliyorsun normalde 95 kilogramdan gelen bir sporcu olduğu için bakın bu tekmede düşmedi. Çenede sağlam bir çene demek ki.
Heyecanın giderek arttığı ve Gökhan Saki maçına doğru ilerlediğimiz dakikalar bunlar.
Come on. Seconds out, please. Come on.
Heyecan dorukta değil mi Türkiye? Müthiş bir heyecan yaşıyoruz.
Fight.
Zil çaldı ve 3. raundu başlattı. Sert tekmeler. Verlinden rakiple arasındaki mesafeyi açmıyor. Sürekli üzerine gidiyor. Dönerek bir tekme. Diz darbesi şimdi. Sol direkler. Bir sol direk daha. Hala mı aklım Atakan maçında.
Ya Atakan bence başarılı olacak.
Çok sert sol kroşeler.
Bunlar bir başlangıç. Hani bu
Kesinlikle küsmemesi lazım.
çünkü bugün Türkiye'de olmanın da baskısı da var biraz.
Soyunma odasında ziyaret ettim maçtan önce Atakan'ı. Çok aşırı keyifliydi. Ama yüzünden gözünden okunan bir tedirginlik, seyirci baskısı vardı üzerinde. Sol direk. Karnını dövdü. Body shotlar bunlar. Şimdi middle kick, sağ kroşe deniyor. Ama çok güçsüz kaldı. Verlinden'in attığı yumruklar ilk rounddaki gibi değil. Son roundda artık son 1,5 dakikaya doğru geliyoruz. Maçın temposu biraz rolantiye geldi. Bacak içine sert darbe Belçikalı'dan. Filip Verlinden. Diz darbesi sert. Hakeme şu ana kadar hiçbir iş düşmedi ve köşeye sıkıştırdı. Çabuk çıkıyorlar. Uppercut. Middle kick. Bir middle kick daha. High kick olmadı. Uppercut denemesi şimdi. Filip Verlinden sağ sol direkler üzerine gidiyor. Tam kontraya çıkacakken fena bir yumruk alıyor Belçikalı'dan. Bu tekmeler sadece sinek kovaladı. Sol direk. Arkasından beni mahcup etti. Müthiş heyecan.
Yalnız Verlinden maçı herhalde kaybedeceğini anladı. Bak baskı yapmaya başladı.
Kulak dibine sert vuruyor. Midesine doğru gitmeye başladı. Sol direk Verlinden. Sağ kroşe kulak dibine tekrar. Ama high kicklerden kendini iyi kolluyor Verlinden.
Çok güzel. Verlinden'in aslında sağ taraftan yaptığı ataklarda bence Adesanya çok etkili olamıyor. Sağ tekme, sağ direk.
Haydi son 20 saniyeye giriyoruz ve kickboksun tüm hünerlerini sergileyin. İşte başladı. Verlinden.
Bakın tekrar sağ high kick, sağ tekme, sağ direk.
Sol direk high kick. Sol direk. Şimdi Verlinden yanına sokmuyor. Üçüncü roundda bence mutlak hakim Verlinden'di. Şimdi tekrar gitti üzerine.
Mücadelenin artık sonu bu.
Ben bir ekstra round verirse çok güzel olur bence.
3 round bitti. Ya Gökhan Saki maçı gelsin ya.
Ya ama yani güzel ya, güzel bir maç bence.
Yani aslında çok isterim ama
Bir ekstra round olsa bence güzel olabilir yani.
Atakan Arslan da ilerleyen dakikalarda yanımızda olacak. Ona da soracağız nasıl geçti maç diye. Maçın sonucunu bekliyoruz. Heyecan giderek artıyor. Gökhan Saki, Nathan Corbett. Yarı finalin ilk maçı az sonra. Hemen ardından Tyrone Spong, Saul Cavallari. Yarı finalin ikinci maçı. Bu maçı kazanan, bu iki maçı kazanan final yapacak bu gece. Vay vay vay. Gerçekten çok büyük bir heyecan bu. Buna kickbox fırtınası denir. Bu dörtlü turnuvayı kazanan gerçekten de büyük ödülün, hem para ödülünün hem de şampiyonluk GP kemerinin sahibi olacak. Gökhan Saki kazanırsa çığır açılır diyebiliriz Türk kickbox açısından. Türk kickboksu demişken Türkiye Kickbox Federasyonu'na bağlı hakemler de görev yapıyorlar bu akşam. Sonucu dinleyelim. Daha sonra söyleyeceğim.
Ladies and gentlemen, once again, after three hard-fought rounds, we go to the judges' scorecard. All three judges scored about the same way, 30-27, a unanimous decision for your winner, Philippe Verlinden.
30-27. 3 hakemin de ortak kararıyla Verlinden kazanıyor. Yani 30-27 miydi bu tartışılır. 30-27 mi bu tartışılır. 30-27 verdiler Birol Topuz.
Bakın ben bir ekstra round dedim.
Üçü de aynı hakem.
Aynen. O bana göre bu yani ben şimdi tarafsız olarak söylüyorum.
Aynı karar.
Bana göre bu maçın bir ekstra round hakkı olabilirdi.
Ama ben de diyorum ki bütün hakemler uzak ara kazandı göstermişler Verlinden'i.
İşte yani Bilgen, biz daha tarafsızız demek ki.
Evet. Yani belki 29-27, 29-28'ler olabilirdi belki. Evet. Az sonra tekrar birlikte olacağız.